Evet, kilisemizin selamları var. Gerçi çok uzakta değiliz. Ama yine de Kadıköy'den size selamlar getirdik. Ee, orada da burada da hemen hemen hava aynı. Onun için ama yüreklerimiz sıcak ve Rab'de. O zaman sıcak selamlar getirebildim yine de size. Kadıköy'de hava soğuk olduğu halde. Ben ilk kez sizin kilisenize geliyorum. Ve burada bulunmak bir ayrıcalık benim için. Ee, davetiniz için çok teşekkür ederim. Beni onurlandırdınız. Rab kilisenizi daha da çok bereketlesin, daha da çok kişi getirsin diyeceğim ama e, pek yeriniz yok aslında. Size daha büyük bir yer versin önce Tanrı, ondan sonra daha çok kişi getirsin. Olur mu öyle? <laughs> Veya bilgelik versin, belki daha başka bir çözümü olabilir, Rab göstersin bunu size. Ama bizim de buna benzer bir problemimiz var. O zaman siz bizi hatırlayın dualarınızda, biz de sizi hatırlayalım dualarımızda. Rab e, iki topluluğa da gerçekten büyük, daha büyük yerler, binalar versin. Eski Antlaşma'nın en etkileyici kısımlarından birisi aslında Sodom ve Gomorra kentlerinin anlatıldığı kısım ve Yaratılış kitabını okuduysanız eminim bu kentlerin sonunu bilirsiniz. Geçen yüzyılda özellikle yapılan bazı kazılarda Ölüdeniz civarında Sodom ve Gomorra biraz Ölüdeniz'in veya Lut Gölü veya Ölüdeniz, ikisi de aynı yer. Ee, doğusunda biraz e, dört kenti ortaya çıkardı ve bunlardan ikisinin günümüzdeki adları da belli, hatta Bab el Dra diyorlar, bir tanesine de Numerya diyorlar. Elbette günümüzün ölçülerine göre bunlar çok büyük şehirler değil, İstanbul, Ankara gibi, ama o günkü e, ölçülere göre çok büyük şehirler. Şimdi arkeologlar bu iki şehrin, bunlardan ikisinin Sodom ve Gomorra olduğunu düşünüyorlar. Çünkü yapılan kazılarda bu şehirlerde kül katmanlarına e, rastlanmış. E, binalar tavandan başlayarak aşağıya doğru yandıkları keşfedilmiş ve kentin her yerinde de böyle isli taşlar, yarısı yanmış, kömürleşmiş kalıntılar var. Ben bir arkeoloji uzmanı değilim ama okuduğum kadarıyla böyle bana çok ilginç geldi. Okudum ve o bölgede gerçekten korkunç bir yıkım yaşanmış. Biz kutsal kitaba baktığımızda Tanrı neden Sodom ve Gomorra'yı yok etti? Aslında bize çok ağır gelen bir kısım kutsal kitap metinlerinde. Çünkü Tanrı'nın yargısını, Tanrı'nın kutsallığını ortaya koyuyor. Ama aynı zamanda Tanrı'nın sevgisini ve merhametini de eşsiz bir şekilde ortaya koyuyor. Genellikle insanlar eski antlaşmaya baktıkları zaman sadece Tanrı'nın yargısını ve gazabını görüyorlar. Ama aynı yerde aslında Tanrı'nın sevgisi ve merhameti de var. Onu pek görmeye yanaşmıyor insanlar. Oysa var. Ve bakacağız şimdi.
Ee, orada yaşayan halk misafirlerine toplu tecavüzde bulunacak kadar yozlaşmış bir halktı. Kısaca söylemek gerekirse. Yıllar sonra İsa Mesih Sodom ve Gomorra'dan söz ederken şöyle dedi. Matta on birinci bölümde yirmi üçüncü ayette diyor ki, ya sen ey Kefarnahum göğe mi çıkarılacaksın? Hayır, ölüler diyarına indirileceksin. Çünkü sende yapılan mucizeler Sodom'da yapılmış olsaydı bugüne dek ayakta kalırdı. Ne oldu Sodom ve Gomorra'da? Yaratılış on dokuzuncu bölüme dönecek olursak on beşinci ve on altıncı ayetlerde orada yaşayan tek doğru aile. Bakın hatırlarsanız İbrahim Tanrı'ya yakarıyor, Tanrı'ya pazarlık ediyor. Ya Rab, bu şehirde yaşayan elli kişi varsa, elli doğru kişi varsa yine yok mu edeceksin burayı? Tanrı diyor ki yok etmeyeceğim. on kişiye kadar indiriyor İbrahim bu yalvarışı. Bilmiyorum, İstanbul için yalvarışta bulunuyor muyuz bu şekilde Tanrı'ya? Çok önemli. Fakat on kişi bile yok. Sadece Lut ve ailesi var. Dört kişiler. Ve Tanrı sevgisiyle ve merhametiyle Lut'un o şehirden kaçmasına izin veriyor. O şehirleri yok etmeden önce. Diyor ki karınla iki kızını al, hemen buradan uzaklaş, yoksa kent cezasını bulurken sen de canından olursun. Lut ağır davrandı, ağır bir adammış, ağır hareket eden bir adam. Biliyorsunuz bazı insanlar böyledir. Daha çabuk hareket etsinler istersiniz ama elinden gelmez. Yavaş yavaş çantasını topladı belki. Karısı yavaş yavaş ağır ağır mutfağı toparladı. Ama diyor ki Lut ağır davrandı ama Rab ona acıdı. Hamdolsun. Rabbimiz çok merhametli. Tanrı'nın gazabı ağır ama merhameti de, şefkati de o denli büyük. Amin. Tanrı Lut'u kurtardı, ailesini kurtardı. Lut için kaçıp saklanabileceği bir şehir gösterdi. Ama Lut'un yapmaması gereken bir tek şey vardı kaçarken. Tanrı onu yıkımdan kurtardı ama bir tek şey söyledi. Kaç, canını kurtar, arkana bakma. Arkana bakma. Bir tek şey yapması gerekiyordu Lut'un. O yıkımdan kaçarken. Arkana bakma.
Lut kentten ailesiyle zar zor çıkıyor. Yakınlarda Soar diye bir kent var. Oraya sığınıyorlar ailesiyle beraber. Ve Yaratılış on dokuzuncu bölüm yirmi üç ve yirmi altıncı ayetlere geldiğimizde ilginç bir şey görüyoruz. Lut Soar'a vardığında güneş doğmuştu. Rab Sodom ve Gomorra'nın üzerine gökten ateşli kükürt yağdırdı. Bu kentleri, bütün ovayı, ovadaki insanların hepsini ve bütün bitkileri yok etti. Ancak Lut'un peşi sıra gelen karısı dönüp geriye baktı. Ve dönüp geriye bakınca tuz kesildi. Bir tek şey yapmamaları gerekiyordu bakın kentten kaçarken. Düşünün ki hayatları kurtuldu, korkunç bir yıkımdan kurtuldular. Tanrı onlara merhamet etti. Tanrı'nın gazabını görmediler. Canları kurtuldu, çocuklarının geleceği kurtuldu. Bir tek şey yapmayacaklardı o şehirden çıkarken. Tanrı'nın hazırladığı yere giderken bir tek şey yapmayacaklardı, geriye dönüp bakmayacaklardı. Ama o bir tek şeyi Lut'un karısı yapamadı. Arkasına dönüp baktı. Lut'un karısı bu uyarıyı dikkate almalıydı ama almadı, geriye baktı. Sevgili kardeşler, neden geriye baktı? Ne vardı geride? Lut ve karısı uzun yıllar boyunca o şehirde yaşadılar. Evleri o şehirde, eşyaları o şehirde, dostları ve tanıdıkları o şehirde, sevdikleri şeyler o şehirde. Bütün geçmişleri o şehirde. Tanıdıkları, akrabaları, anıları, hatıraları hepsi o şehirde. Neden Lut'un karısı geriye baktı? Mutlaka çok derin hatıraları vardı. Çok güçlü bağları vardı o şehirde. Bütün gün sil, bir günde silip atamazsınız bütün bu bağların hepsini, öyle değil mi? Dönüp son bir kez bakmaz istemez misiniz? Geçmişinize, arkanıza, o şehre. Tanrı demişti ki hayır, arkana bakmayacaksın. İsa Mesih birçoğumuzun hiç fark etmediği, okurken hiç dikkatimizi çekmeyen çok kısa bir uyarıda bulunuyor. Luka on yedinci bölüm otuz ikinci ayette. Diyor ki, Lut'un karısını hatırlayın. Kısacık bir ayet. Hiç bunu hatırlıyor musunuz okuduğunuz İncil'de? Okuma, hatırlamazsınız. Ben de hatırlamıyorum. Yıllarca İncil'i baştan sona okudum. Çok kısa çünkü. Ama İsa diyor ki Lut'un karısını hatırlayın. Lut'un karısıyla ilgili hatırlanacak tek bir şey var. Geriye dönüp baktı. Onun neden geriye baktığını anlayabiliriz. Sempati duyabiliriz. Anlayış gösterebiliriz. Ama geriye bakarken aslında Tanrı'nın kurtuluşuna ve çağrısına layık olmadığını gösterdi. Tanrı onları gazaptan kurtardı. Günahlı, kirli, yozlaşmış bir halkın arasından çıkardı. Yeni bir kente çağırdı. Yeni bir yaşama, yeni bir geleceğe çağırdı. Ama Lut'un karısı bu çağrıya layık olmadığını gösterdi. Geriye dönüp baktı. Bakın Efesliler ikinci bölüm birden üçe kadar okumak istiyorum. Sizler bir zamanlar içinde yaşadığınız suçlardan ve günahlardan ötürü ölüydünüz. Bu dünyanın gidişine ve havadaki hükümranlığın egemenine, yani söz dinlemeyen insanlarda şimdi etkin olan ruha uymaktaydınız. Bir zamanlar hepimiz böyle insanların arasında benliğin ve aklın isteklerini yerine getirerek benliğimizin tutkularına göre yaşıyorduk. Doğal olarak ötekiler gibi biz de gazap çocuklarıydık. Bizler bir zamanlar böyleydik. Gazap çocuklarının arasında yaşıyorduk. Onlar gibi düşünüyorduk. Onlar gibi davranıyorduk. Onlar neyin peşindeyse biz de o, o şeylerin peşindeydik. Bu dünyanın tutkuları, benliğin arzuları, tıpkı Sodom ve Gomorra'da yaşayan halklar gibi. Ama o eski hayattan kurtarıldık. Efesler ikinci bölümde devam ediyor dördüncü ve yedinci ayetler. Ama merhameti bol olan Tanrı bizi çok sevdiği için suçlarımızdan ötürü ölü olduğumuz halde bizi Mesih ile birlikte yaşama kavuşturdu. Haleluya. Biz Mesih ile birlikte yaşama kavuştuk. Onun lütfuyla kurtulduk. Tanrı bizi Mesih İsa'da Mesih ile birlikte diriltip göksel yerlerde oturttu. Haleluya. Bunu Mesih İsa'da bize gösterdiği iyilikle lütfunun sonsuz zenginliğini gelecek çağlarda sergilemek için yaptı. Tanrı'nın bizlere sunduğu kurtuluş o kadar büyük bir kurtuluş ki, İsa Mesih'te bizi bekleyen miras o kadar büyük bir miras ki, ebedi bir miras, sonsuz bir miras, bizden asla alınmayacak olan bir miras. Bu dünyadaki hiçbir şeyin, ne güvenin, ne hırsızların, ne insanların erişemeyecekleri bir miras. Bizim için gökte saklı, ebedi olan, sonsuz, tükenmez bir miras sevgili kardeşler. Bu kadar büyük bir miras var bizi bekleyen. Ve Tanrı'nın bizim bizden en büyük isteği, birinci isteği, arkana bakma. Geriye bakma. Lut'un karısı ne yaptı? Geriye baktı. Eski hayat, eski komşular, eski günahlar, eski arkadaşlıklar.
Hı? Eski kız arkadaş, eski erkek arkadaş, eski davalar, eski acılıklar, eski kızgınlıklar, eski borçlar, harçlar, eski sıkıntılar ve sorunlar. Tanrı onları geride bırakmamızı istiyor. Geride bırakıp ileriye uzanmamızı, ileride olanları uzanmamızı istiyor artık. Bakın ben hala gördüğüm zaman kilisedeki kardeşler on yıl önceki davayla uğraşıyor kardeşim. Ama ondan benim alacağım vardı da onu bana vereceği vardı da ne yapacağımı bilmiyorum da ben hala ona kızgınım da beni telefonla etti de aradı da. Kardeş, Sodom ve Gomorra bitti. İsa Mesih'te eski benliğimiz öldü. Eski hayata, eski dünyaya öldük, bitti, geride kaldı. Geride kalıp özleyeceğimiz bir şey yok bizim artık. Geride kalan bağlar bizi tutmamalı artık. Eski günahlar bizi çekmemeli artık. Arkamıza bakamayız artık. Bizim için İsa Mesih'te o kadar büyük, muhteşem bir gelecek var. Ben yirmi altı yıl önce İsa Mesih'i kabul ettim. Ondan önce Müslümandım. yirmi altı yıl önce İsa Mesih'i kabul ettim. Bir gün bile İsa'yı izlemekten pişman olmadım. Bir gün bile bugüne kadar. Sevgili kardeşim. Fakat bir şey söyleyeceğim size. İsa Mesih'in çağrısını hatırlayın. İsa Mesih dedi ki ardımdan gel. Ardımdan gel. Ardımdan gel. Bu çağrıya verilecek cevap ya evettir ya hayırdır. Belki değildir. Biraz değildir. Azıcık geçmiş birazcık gelecek değildir. Ya evet ya hayırdır. İsa Mesih'i bizi kendisini izlemeye çağırdı ama bütün yüreğimizde, bütün aklımızda ve bütün gücümüzle onu izlemeye çağırdı. Luka dokuzuncu bölümde altmış ikinci ayette diyor ki İsa, sabanı tutup da geriye bakan Tanrı'nın egemenliğine layık değildir. Bakın aynı şey. Geriye bakmak. Lut'un karısının problemi. Sabanı tutup da geriye bakan Tanrı'nın egemenliğine layık değildir. Luka dokuzuncu bölüm altmış bir altmış iki bir başkası Ya Rab dedi, senin ardından geleceğim. İzin ver. Önce evimdekilerle vedalaşayım. Önce bir eve döneyim. Helalleşeyim. Bacılarımı öpeyim. Anneciğimi koklayayım. Babacığıma sarılayım. Eski yaşamımla bir vedalaşayım. Oysa eski yaşam vedalaşılacak bir şey değil. Tanrı'nın gözünde Sodom ve Gomorra vedalaşılacak bir yer değildi sevgili kardeşler. Tanrı öyle görmüyor. Bizim gördüğümüz gibi görmüyor. Eski yaşam bizim ölmemiz gereken yaşam. İsa Mesih'i tanımadan önceki yaşamımız bizim artık veda etmemiz, bırakmamız, geride bırakmamız gereken bir yaşam.
Şeytanın bize karşı en büyük saldırılarından biri İsa Mesih'i izlemekten vazgeçirmektir. Bizi vazgeçirmek için neler yapabilir? Her şeyi yapabilir. Yalanlar, korkutmalar, gururu körükleme. Ancak şeytanın en büyük silahlarından birisi ve beni dinleyin. Bizim ülkemizde en büyük silahlarından bir tanesi özellikle akrabalarımızın sevgisi. Ben İsa Mesih'i izleyeceğim ama teyzem, amcam, dayım, yengem, görümcem, börülcem, kuzenim. Nasıl İsa'yı izleyeceğim? Sıcak yuvamız, tatlı sohbetler, beraber atılan kahkahalar, hatıralarımız eski hayata ait. Ama İsa diyor ki, arkana bakma. Sadece Lut'un karısıyla ilgili bir çağrı değil bu. Bizimle ilgili de bir çağrı. Eğer Rab İsa Mesih'i izlerken zor, çakıllı, acılı bir yola girmişsek, o eski yaşam bize daha da cazip görünüyor, değil mi? Bazen kilisede yeterince sevgi, saygı, anlayış, kardeşlik görmediğimizi düşündüğümüz günler gelebilir. O zaman bize daha da cazip gelebilir eski hayatımız. Ama İsa Mesih ne dedi? Annesini ya da babasını beni sevdiğinden çok seven bana layık değildir. Oğlunu ya da kızını beni sevdiğinden çok seven bana layık değildir. Luka onuncu bölüm otuz yedinci ayet. Sabana el atıp da geriye bakan, yani yola çıkan ama yüreği hala geçmişle bağlantılı kalan, geçmişteki zevkler, günahlı alışkanlıklar, eski sevgililer, eski tutsaklıklar, eski felsefeler ve ideolojiler. Olmaz. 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 Mesih'le birlikte olmaz. İkisi beraber. Ya ben İsa Mesih'i bırakamam. İsa Mesih'i çok seviyorum ama cinsel zevklerden de mahrum kalamam. Ben İsa Mesih'i seviyorum ama duygusal ihtiyaçlarım var. Onlar ne olacak? Ben İsa Mesih'i seviyorum ama ya annem de para veriyor bana yani. Ne yapalım, idare edeceğiz artık. Ya ben İsa Mesih'i seviyorum ama onu izlemeye karar verirsem babam kalp krizi geçirir vallahi. Ben İsa Mesih'i seviyorum ama eski arkadaşları da çok seviyorum. Bakın, Lut'un karısı ortada kaldı kardeşim. Lut'un karısı tam ortada kaldı. Sodom'dan çıktı, ailesiyle beraber gidiyor. Kocası belki önde, çocukları mu- mu- konu, koşturuyorlar. Lut'un karısı durdu.
Arkada Sodom ve Gomorra. Ya dedi, bir kere daha bakayım. Bir kere daha o anılar canlansın gözümde. Ne de güzel anılarımız vardı orada. Bir kere daha bakayım dedi. Arada, iki arada kaldı. Tanrı'nın bizimle ilgili çağrısı sevgili kardeşler. İki arada olmaz. Belki olmaz, biraz olmaz. Biraz İsa Mesih'i izlemeyi düşünenler var mı? Birazcık ben İsa'yı izlemeyi düşünüyorum. Öyle bir şey yok. İsa Mesih yüreğimizin tamamını istiyor. Düşüncelerimizin, bedenimizin, her şeyimizin tamamını İsa Mesih istiyor. Çünkü İsa Mesih bize tamamını verdi. Bedenini verdi, canını verdi, vermesi gereken her şeyi bize verdi ve sundu. Ebediyen. Ve bizden istediği şey her şey. Geçmiş değil. Geçmişi geride bırakıp ileride olanlara uzanmamızı istiyor. Lut'un karısı ortada kaldı. Geçmişle gelecek arasında kaldı. Karanlık ve ışık arasında kaldı. Mahvolan günahlı insanlar ve kurtulan doğru kişiler arasında kaldı. Ara, arada kaldı, yüreği eskiye doğru kaydı. Tanrı'nın olmamızı istediği yerde miyiz? Yüreğimiz eskiye kaymasın. Geçmişte olan şeyleri kaymasın. Tanrı buradaysak, biz burada olmamızı istiyorsa o zaman yüreğimiz ve düşüncemizle burada olalım. Haleluya. Son olarak Matta on dokuzuncu bölümü okumak istiyorum. Oraya atlayabilirsek en sondaki Matta on dokuzuncu bölüm yirmi yediden yirmi sekize kadar. Bunun üzerine Petrus ona bak dedi. Biz her şeyi bırakıp senin ardından geldik. Kazancımız ne olacak? Benim adım uğruna evlerini, kardeşlerini, anne ya da babasını, çocuklarını ya da topraklarını bırakan herkes bunların yüz katını elde edecek ve sonsuz yaşama miras alacak. İsa Mesih'teki çağrı budur. Eğer İsa Mesih'in adı uğruna geçmişinizi bıraktınızsa, bütün hayatınızı Mesih'e verdinizse, ne mutlu size sevgili kardeşler. Sizi kaybettiklerinizin yüz katı bekliyor. Ama Tanrı'nın bir isteği var. Geriye bakmayın.
Arkaya bakmayın. Diyor ki İbraniler onuncu bölüm otuz dokuzuncu ayette, bizler geri çekilip mahvolanlardan değiliz. İman edip canlarının kurtuluşuna kavuşanlardanız. Sizi bu konuda teşvik etmek istiyorum. Rab sizi bereketlesin. İleriye doğru bakmak, ileriye doğru gitmek, Mesih'in sizin için hazırladığı muhteşem bereketlerle dolu geleceğe yürümek konusunda kararlı olalım. Arkaya bakmayalım. Arkada bakılacak hiçbir şey yok.